Güzel konuşmak, ince düşünmek, halden anlamak, sevmek, düşeni kaldırmak, ağlayanı güldürmek, sarılmak hep bedava biliyor musunuz? Sahte dost sabun gibidir. Elini yüzünü temizler, ayağını kaydırır. Bizi yoran şartların ağırlığı değil, insanların halden anlamayan sağırlığıdır. Farklı olmak için değil, mutlu olmak için yaşa. Koca bir ömür dediğin nedir ki, içinde belki birkaç gündür iliklerine kadar yaşadığını hissettiğin. Senden yana olanın da, sana karşı olanın da bir değeri yok seni anlamadıkça. Dilim kal demeyi bilerdi, sende kalabilecek yüreği görebilseydi. Baharda kışı, kışın da baharı özler insan. Ne uzaksa onu özler. Kavuşmak şart mı? Boş ver. Bazı şeyler yokken güzel. Her şeyin en iyisine sahip olan değil, sahip olduklarının tadını çıkaran mutludur. Bazen tek ihtiyacımız olan bir el ve bizi anlayacak bir yürektir. Kadınlar yıkılmaz, yeniler, geliştirir ve hayata daha sıkıca ve hırsla sarılır. Her yenilginin ardından daha da güçlenir. İnsanlar ağaçlardan ders almalıdırlar. Ne üzerinde barınan kuşların, ne gölgesinde yatan insanların, ne de verdikleri yemişlerin hesabını tutarlar. Olgun insan güzel söz söyleyen değil, söylediğini yapan ve yapabileceklerini söyleyen adamdır. Hayatımda virgüle ve noktaya çok dikkat ederim. Virgül gibi nerede duracağımı, nokta gibi nerede bitireceğimi iyi bilirim.